Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Ne?
Selam arkadaşlar.
Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Arkadaşlar kış geldi ama hala kar yağmadı. Biz de ne yapmaya karar verdik Erdem?
Kar adam yapmaya.
Evet, evde kendimiz kar adam yapacağız. Yani kardan adam. Erdem kar adam diyor, değil mi Erdem? Evet, şimdi kardan adamı böyle beyaz kağıtlar getirdik. Sonra buraya bütün kalemlerimizi getirdik. Şimdi hadi başlayalım yapmaya. Çok güzel bir kardan adam olacak arkadaşlar. Bir sürü kardan adam yapıyoruz.
Ne yapacağız bunu? Sonra düştük mü?
Hayır, önce bu kağıdı katlayıp keseceğiz, tamam mı?
Hadi böyle mi?
Katlayacağız, daha sonra üstüne çizeceğiz.
Böyle.
Evet, dur ben katlayacağım ama oralarını ben yapacağım. Sen de boyamasını yapacaksın, tamam mı? Evet, hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane A4 kağıdımız var. Bunu önce bir ikiye katlıyoruz. Erdem, yapmak istiyorsan sen de onu yap anneciğim. Tamam mı?
İşte ben öyle tatlayacağım.
Tamam, böyle ikiye katlıyoruz. Şuraların düzgün olmasına dikkat edelim. Şöyle ikiye katladık. Böyle. Şimdi şuradan tekrar katlıyoruz ikiye. Şöyle uçlarını birleştirme yerlerine dikkat edelim. Sonra tekrar katlayacaksın Erdem bir daha. Şuradan bir daha katlayacaksın şöyle. Evet, tekrar bir daha katladık.
Bir de mi?
Evet. Sonra tekrar bir daha katlıyoruz.
Böyle.
Evet.
Böyle mi?
Öyle. Hayır hayır öyle değil, bak şöyle. Dur ben sana göstereyim, bekle. Şunu bir yapalım şöyle.
Bu benim doğumum.
Tekrar katladık. Şimdi buraya kardan adamı çizeceğiz arkadaşlar. Olmadı mı? Dur ben sana yapıvereyim, bekle. Bekle. Bak doğru katlamışsın ama şurayı yanlış katlamışsın. Şimdi bak böyle ya. İkiye katladık. Sonra tekrar ikiye katladık. Sonra tekrar ikiye katladık. İşte bu kadar. Al bakalım, bu senin, o benim de. Şimdi buraya kardan adamımızı çiziyoruz arkadaşlar. Ama nasıl çiziyoruz? Hemen gösterelim. Erdem, yuvarlak yapmak için bir şey lazım anneciğim. Şunları kullanalım mı?
Evet.
Tamam, bunu kullanalım. Sonra bir tane kalem lazım Erdem. Şunu alalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi bunu yuvarlak yapmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle koyduk bir tanesini.
Şöyle çiziyoruz. Bu birinci yuvarlağımız. Sonra ikinci yuvarlağımızı yapmamız gerekiyor. Şöyle. Dur bakalım. Biraz aşağıdan mı yapsak? Bu da ikinci yuvarlağımız. Tam yuvarlak olmuyor. Yarım yapıyoruz. Sonra şöyle Erdem. Sonra da şuradan şöyle bir el yapalım. Bu da eli olsun, tamam mı? Şimdi bunu kesiyoruz arkadaşlar. Makas nerede Erdem? Beyaz makas. Beyaz makas nerede acaba? Dur bakalım. Burada yok. Aa, mutfaktaydı. Hadi al da gel anneciğim, koş. Evet, hemen makasımızı getiriyoruz ve kesmeye devam ediyoruz. Aa, bir de şapkasını yapmayı unuttuk. Şuraya da şapkasını yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane şapka yapalım. Şuraya da bir tane şöyle pompon yapalım. Şu da pompon olsun.
Ne?
Evet, şimdi kesmeye devam ediyoruz.
Şurada mı?
Kesiyoruz. Evet. Şimdi buralarını kesiyoruz Erdem, tamam mı?
Tamam.
Şöyle keselim. Dur, makas var, dikkat.
Şundan da sen yapayım.
Ondan da yapacağız. Ondan sonra yapacağız. Bekle. Onu katlama.
Hayır.
İki tane yapacağız ya. İki tane yapacağız. Birini sen boyayacaksın, birini ben boyayacağım.
Şunu?
Evet, iki tane yapacağız işte.
Bunu?
Onu da yapacağız. Bekle. Şimdi bunu böyle kesiyoruz.
Hayır. Tahtadan yapalım. Yapmadım. Bak böyle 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 boydum tatlıyı. Yenge. Sınadı sınadı sınadı. Tedi yemdi.
Ne olacak ondan sonra?
Onu da tatlarım. Suratına da pipet takarım. Suda.
O etkinliğimizi sonra yaparız. Anladım ben senin demek istediğini.
Bak su.
Ama şimdi bugün kardan adam yapıyoruz. İki tane yapacağız. Birini sen boyayacaksın, birini ben, tamam mı?
Ya ne kadar? Yapıyoruz ki? Yapmayacağım.
Neden?
Bak.
Şimdi şapkasını da kesiyoruz.
Bir.
Bak çok güzel oluyor. Acaba olacak mı ya? Ya olmazsa? Olmazsa ne yapacağız?
Bir daha.
Şimdi <laughs> yırtacağız mı? Aa, etkinliğimiz boşa gider ya olmazsa. Pomponunu da kesiyoruz. Pomponunu kesmek biraz zor. Çünkü çok küçük. Ay, yamuk oldudur. Şöyle yuvarlak yapalım. Evet arkadaşlar, kestik. Şimdi en heyecanlı yerine geldik. Dur Erdem, açıyoruz, bekle. Acaba oldu mu? Bakalım. Şimdi aralarını açma zamanı. Bakalım oldu mu acaba? Çok heyecanlı. İnşallah olmuştur. Ya parçalandıysa? Bakalım.
Dur, şurası açılmıyor. Neden açılmıyor? Ay çok heyecanlandım. <gasps> Oldu. Ta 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 ta. Kardan adamlarımız hazır.
Af olmuş o. Af.
Ağaç değil anneciğim. Kardan adam oldu. Şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra hemen gelelim. Hatta onu da gösterelim mi Erdem? Getir onu da gösterelim.
Bunu.
Evet, bir tane daha yapmasını göstereceğiz. Ver. Şunu yapıyorum o zaman.
Aa.
Ha? Ama bunu tam katlamamışız. Sen bunu, onu bana ver. Hadi anneciğim. Daha çok kağıdımız var Erdem. Ben sana getiririm kağıt gene. Ver hadi. Ver anneciğim. Elin keser bak kağıt. Öyle yapma. Şimdi arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Tekrar göstermek istiyorum size. Şöyle ikiye bir katlıyoruz önce.
Biteceğim teyzesi.
İkiye katladık. Sonra tekrar ikiye katlıyoruz. Şu şekilde. Sonra tekrar katlıyoruz. Sadece katlıyoruz, bu kadar. Şu uçların düzgün olmasına dikkat edelim.
Fatih.
Gel anneciğim Erdem. Boyayacağız şimdi bunları, gel. Hangimizin kardan adamları daha güzel olacak acaba? Şimdi böyle katladık. Şu uçlarının olduğu taraftan kesiyoruz. Şu taraf bütün, bakın. Sadece uçların olduğu taraftan kesiyoruz. Şimdi buraya tekrar çizelim. Şimdi başka bir şeyle çizsek. Ya da bununla aynı çizelim ya.
Ben
Şöyle bir tane yuvarlak çiziyoruz şöyle. Tam yuvarlak değil, yarım yuvarlak arkadaşlar. Sonra şuraya da çiziyoruz bir tane. Şöyle. Sonra şuradan E bırakıyoruz. Yoksa ellerini yapmazsanız kopar. Hepsi birleşik olmaz. Şuraya el yapıyoruz. <laughs> Evet. Sen ne yapacaksın o kağıtlar acaba? Şimdi şuraya da bir tane şapka.
Boyayacağım. Onu da boyadık sonra su.
Şöyle şapkası. Bir tane de pompon. Şöyle de pompon. Şimdi bakın nereden kestim göstereyim. Makası verir misin Erdem? Ver anneciğim makası. Bakın şu uçları ayrı olan yerden kesmeye başlıyorsunuz. Yani şu taraf şöyle. Evet, hemen bunu da kesip gelelim. Daha sonra boyamaya geçelim. Evet arkadaşlar, kestik ikisini de.
Ben de su.
Erdem onu boyayacak. Ben de bu kardan adamı boyayacağım. Bakalım kardan adamlarımız nasıl olacak. Şimdi farklı farklı boya, tamam mı annem? Şapkasını farklı renk. Sonra atkısını yapalım, tamam mı? Ben ilk başta ellerini kahverengiye boyayacağım arkadaşlar. Şuradaki kollarını kahverengi yapacağım hepsini.
Ben sadece tuttum bunu.
Şöyle. Pomponlarını sarı mı yapacaksın? Farklı farklı yap, tamam mı? Hepsini ayrı ayrı yap.
Ama bak bu değişik sayı, bu da birazcık açık sayı.
Evet. Şimdi ben şuradan başlıyorum boyamaya. Şöyle. Ay bu kahverengi siyah gibi oldu.
Evet.
Çok suluymuş ya bunun ucu. Niye böyleymiş bu kalemler?
Çünkü o çizgi
Keçeli kalem ama çok ıslak.
Ondan çizgi tayam çok ıslak olur.
Ya. Şimdi ben kollarını kahverengi yapacağım. Hepsininkini kahverengi yapacağım. Sen ne yapacaksın?
Evet, çok ıslak.
Sen de kahverengi yap bence.
Hayır, ben de bastı. Şimdi bastı sarıya geçtim.
Başka sarıya.
Değişik sarıya.
Hepsini farklı farklı yap. Göz, yüz, ağız da çiz, tamam mı?
Şimdi sarı.
Kafasına yüz çiz, tamam mı anneciğim? Burun havuç fırladı gitti mi?
Ya da gitti. Nasıl?
Bak ne yap biliyor musun? Burnunu havuç yap. Yani turuncuyla havuç yapabilirsin.
Evet.
Evet. Şimdi sen nereleri boyuyorsun? Pomponlarını mı?
Bak burada şey ya, değişik sarı.
Hı-hı.
Şimdi ben açık sarıda boyuyorum.
Evet.
Bak anladığı sarıda.
Evet.
Gördün mü?
Şimdi bir tanesini boyadım şöyle. Daha sonra bunların hepsini boyayacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane kardan adamımızı yapalım.
Ama altın rengi gibi.
Altın rengi gibi mi?
Hı.
Şapkasını mı boyadın sen? Ben şapkasını ne yapsam acaba?
Hangi renk yaptın?
Yeşil yapacağım şapkasını. Bakın Erdem'in kalemin ucu. Ne bu Erdem?
<laughs> Bir de
<laughs> Ayıcık gibi değişik bir şey. O da balık. Evet.
O hip hop.
Mikrop mu?
Hı?
Ha, ya.
Çocuk bak.
Şöyle bir şapka yapalım.
Elimizde onlardan oluyorsun biliyor musun? Tamam.
Şimdi açık yeşil var mı?
Bak çok büyük değil, küçücük.
Dur bakayım. Şöyle çizgi yapalım.
Elimizde çocuk olur.
Evet. Sen komple sarı mı yapıyorsun şapkasını? Şunu da açık yeşil yapacağım.
Hayır ben suyu da bonbon ya.
Evet.
Suyu değişik sarı yaptım. Suyu da açık sarı.
Ya bu yeşil bitmiş ya. Başka yeşil yok mu açık yeşil?
Evet o bitti.
Şununla yapalım dur.
Ya. İşte aslında da boyadım. Bak burada yeşil. Bak bunu döndürüp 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 seçerdim bunları.
Evet. Oradan seçeriz.
Bak burada da yeşil ya.
Orada da yeşil var.
Suyu hani hangi tanemde boyadım biliyor musun?
Ya şurası belli olmadı ya. Şu yeşil kötüymüş.
Bunu da boyadım. Bunun da.
Şurayı başka renk yapsam.
Bunun da boyadım.
Kırmızı mı seçsem orayı? Dur bakayım. Şöyle kırmızıyla boyasak nasıl olur acaba?
Bilmiyorum.
Ay bozdum. İyice kötü oldu. Ya şu yeşil rengi açık yeşil bozdu ya. Şöyle yapalım gene de.
Evet.
Kurtarmaya çalışalım.
Şapkasını da kırmızı mı yapsam acaba ya?
Bak bak.
Evet, şapkasını da kırmızı yapayım en iyi.
Burada pompon ya.
Evet.
Oraya su sarıyı da boyadım. Bunun da bu da ne, hangi rengi boyuyorum sen biliyor musun? Bunlar
Hangisiyle boyuyorsun?
sonunda. Karıştı zaten. Hadi karıştı anne.
Her şey karıştı mı? Düzenleriz sonra yaptıktan sonra.
Bakın.
Evet, şimdi gözüküyor. Hadi sen de yap. Şimdi göz çizelim buna, tamam mı?
Gözümü yapayım. Şimdi hangi renk yapacağım?
Şapkasını bir bitireyim. Hangi renk istiyorsan onu yapabilirsin. Ben şapkasını kırmızı yaptım.
Ben de yeşil.
Pomponunu beyaz bırakacağım. Pomponunu boyamayacağım. Boyasam mı yoksa?
Aa, yanlış yaptım ya.
Neyi yanlış yaptın?
Suluyu da destekleyeyim.
Geç, tekrar yapabilirsin. Yanlış olmaz. Şöyle benek yapsam mı acaba ya? Dur bakayım. Şöyle şöyle benekler yapalım.
Beni mi yaptım?
<laughs> Berbat ettim, mahvettim resmi. Hah, bu da şapkası. <laughs> Şimdi bir de atkı yapalım.
Ama ben sarı yaptım.
Atkısını da maviden yapalım.
Bak sarı. Bak bak bak
Ay çok güzel olmuş. Atkısını mavi yapacağım. Şimdi şöyle bir tane çizelim.
yaptım. Desene ya.
Şöyle de bir tane çizelim. Sonra şuradan mı gelse şöyle? Evet, şuradan ucu gelsin ya bunun.
Su pişmiş miydi su?
Hı?
Su pişmiş miydi?
Bilmiyorum anneciğim, bakman gerekiyor. Şimdi mavi yapıyoruz.
Gel şunu diyor.
Sen ne yapıyorsun şimdi?
Tatlı ya.
Ne istiyorsun?
Tatlı. Tatlı.
Kağıdı ne yapacaksın anneciğim?
Pişmiş evet.
O biten siyah mı? Ya şu boya kalemlerini sevmedim ben ya. Uçları çok ıslakmış.
Evet. Çiğ tayem ıslak koyan biliyor musun?
Ama daha öncekiler çok güzeldi ya. Bu çok ıslatıyor.
Evet.
Neyse, yapacak bir şey yok, olsun bakalım.
Bu da bunlar da ıslak.
Şurası taştı biraz. Erdem, masayı sallıyorsun. Taşıyor biliyor musun Erdem?
Hayır ben sardırmıyorum.
Sen sallamıyor musun? Emin misin? Çok saçma oldu ya. Şöyle neyse. Bu da atkısının ucu olsun.
Oo.
Şimdi siyah nerede? Siyahtan bir benek yapalım. Şuraya. Düğmelerini yapalım. Düğmelerini. Şöyle bir düğme.
2 düğme.
Nerede siyah? Bu siyah nerede?
Siyah, ben de siyah. 3, 4. 4 tane düğme yaptım. Şimdi bir de göz yapalım. Dur. Gözünü yapacağım. Gözünü bekle. Bekle anneciğim, gözünü yapacağım ben bununla. Bekle. Şöyle düğmelerini yaptık. Şimdi şuraya şöyle bir göz çizelim. Evet. Tamam. Burnunu havuç yapacağım. Yani turuncudan yapacağım. Hangi turuncudan yapalım? Şundan yapalım.
Evet, turuncu bir çiçek.
Şöyle yapalım. Burnu. Havuç yaptım burnuna. Erdem. Biraz küçük oldu.
Kesmeyeyim bana.
Ne yaptın?
Arkadan takılıyor mu?
Yamuk oldu. Niye böyle oldu bu?
Evet. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne
Burun yaptım şimdi turuncudan.
yapıyorsun?
Sonra ne yapalım? Ağzını yapalım. <laughs>
Yapmışsın.
Ne yapmışım? Nasıl oluyor arkadaşlar? Kaştan da yapsam mı acaba? Kaş yapmamışız.
Ya o bak bu tutuk oldu.
Dur siyah ver, kaş yapalım Erdem. Siyah sen de ver. Sen de boya hadi, hiç boyamamışsın ama sen daha. Bak ben her şeyini yaptım.
Ben düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Sonra boyayacağım.
Nasıl yapacağını mı düşünüyorsun? Kırmızıdan daha az yapalım mı?
Yaptım.
Gülen bir surat olsun.
Sarımı yaptım. Sarımı yaptım. Ama benim kafam karıştı boyada.
Ne? Neden? Neden acaba? Bu çocuğun kafası neden karışmış acaba? Evet, böyle oldu. Başka ne yapsak? Yeter galiba, değil mi?
Yani bu tutuk olmuş boyada araba.
Çocuk mu olmuş? Nasıl oldu? Beğendin mi?
Neden? Evet, evet.
Şimdi şunları da boyayalım.
Hem de sadece
Sen de boya ama sen hiç yapmamışsın. Şimdi şunları da boyayıp gelelim hemen, tamam mı? Bunları hemen boyuyoruz arkadaşlar.
toz yaptım. O da tozlar.
Evet arkadaşlar, kardan adamlarımız bitti. Böyle rengarenk kardan adamlar yaptık. Erdem ne yaptı bu sırada? Hiçbir şey. Bakayım seninkine bakayım. Göster. Göster. Kardan adamını göster. Sadece bir tanesini boyamış arkadaşlar.
Sonra yaptım.
Bakın hiçbirini boyamadı ya.
Hiç güzel olmadı.
Ama neden boyamadın?
Bak ben boyadım, sen yapmadın boyama.
Oo, şuna şu tontuş olmuş ya. Ben de yaptım şunu.
Çok mu korkunç olmuş? Gözleri mi?
Hı.
Gözlerini değiştirebiliriz istiyorsan. Burunları nasıl olmuş? Burunlarında havuç var. <laughs> Nasıl olmuş? Güzel mi? Ha?
Su çocuk olmuş.
Sen neden boyamadın peki?
Çünkü ben yoruldum şunu sadece morda boyamaktan şunu.
Morla. Mor kardan adam mor olur mu sence?
Ya ben değişik değişik.
<laughs> Evet. Etkinliğimiz bu kadardı. Hadi bay bay yapıyoruz o zaman. Sen boyamaya devam et, tamam mı daha sonra?
Bak ben bunu boyayacağım, ondan sonra tekrar videoyu başlat, tamam mı?
Tamam. Tamam arkadaşlar, Erdem onu boyasın.
Tamam. Tamam sabunu almayı sana.
Ondan sonra tekrar göstereyim. Yok öyle deme. Boyayacak mısın peki onu? Bitirecek misin?
Evet.
Bitireceksen kapatmayalım videoyu.
Evet bitti tam.
Tamam, Erdem de bitirsin, onu da gösterelim, ondan sonra kapatalım arkadaşlar.
Bunu sonra boyadım. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar Erdem yorulmuş. Kardan adamlarını boyamasını yarımda bıraktı. Şimdi benimkiler burada, Erdem'inkiler de orada. Videomuzu kapatalım o zaman Erdem.
Şurada olmuş.
Göster bakayım, elini tut. Şuradan ellerinden tutup gösterebilirsin. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş arkadaşlar sizce?
Güzel olmuş.
Yorumlara yazar mısınız nasıl olduğunu? Nasıl olmuş Erdem? Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi? Kardan adam hem de bir sürü el ele tutuşmuşlar.
Tay adam da salıncakta sallanıyorlar.
Kar adamlar salıncakta sallanıyorlarmış. Evet. Hadi bay bay yapalım artık, tamam mı?
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Ben sonra devam edeyim.
Hoşçakalın.